Bu eğitim videomuzda konuşmayı metne çevirme özelliğinden faydalanarak dosyalarımızın içerisine hem birkaç not hem de son durum bilgisi nasıl eklenir, gelin bunun örneğini beraber inceleyelim. Not ekleme sayfasında mikrofon sembolüne tıklayarak metinlerimizi konuşalım. Dosyada artan gider avansı bulunmuyor. Sulh yoluna gitmek daha makul görünüyor. Karşı taraf ile görüşüldü. sekiz Haziran'a kadar süre verildi. Sizin de görmüş olduğunuz üzere pratik bir şekilde notlarımızı dosyalarımızın içerisine ekledik. Artık son olarak son durum bilgimizi dosyamızın içerisine eklemiş olalım. altı Mart tarihine kadar gelen tahsilatlar masraf iadeleri olarak işleme alındı. Son durum bilgimizi de bu şekilde dosyamızın içerisine rahatlıkla kaydedebiliyoruz.